Sonuçlarıyla yüzleşmeye hazırım Raghav. Ama sonuçta sen ölmüş olacaksın. Asıl bunu düşünmelisin. Sana verilen işi tamamlayamadın. O yüzden... O yüzden bunun bedelini canınla ödemek zorunda kalacaksın.
Beni vurunca ne olacağını sanıyorsun? Eğer amacına ulaşmanı sağlayacaksa, hadi vur beni. Öldür beni. Beni öldürmek mi istiyorsun? He? Eğer seni şimdi burada vursam veya boğazını sıkıp seni işkenceyle öldürsem, hiç kimsenin ruhu bile duymaz beni, anlıyor musun? Peki neden biliyor musun? He? Çünkü hiç kimsenin umurunda olmaz. Çünkü bütün dünya çoktan öldüğünü sanıyor. Hadi söyle bana. Seni vurayım mı? He? Öldüreyim mi seni?
İçerideki Raghav ama kiminle konuşuyor? Ne diyor acaba? Buradan hiçbir şey duyamıyorum.
Hayır, ben senin kadar akılsız değilim. Şunu çok iyi biliyorum ki düşmanın düşmanı dost olur. Bu yüzden benimle el sıkıştın. İkimizin de tek bir amacı var. O da Omkar'ı ortadan kaldırmak. Aramızda sadece tek bir fark var. Sen onun yok olduğunu görünce intikamını almış olacaksın. Bense Mayura'nın aşkını kazandığımda.
Şimdi cinayet şubesi o cesede otopsi yapıp sen olmadığını anlamadan önce bir şeyler yapmamız gerek. Beni anlıyor musun? Yani elimizi çabuk tutmalıyız.
Mayura'ya ulaşamıyorum. Orada ne olacak kim bilir. Umarım Mayura'nın başı dertte değildir.
Hemen Sancay'ı ara.
Evet, haklısın Raghav.
Abla enişte hadi arabaya binin.
Beni mi takip ediyordunuz?
Evet. Seni takip ediyordum. Sonunda gerçek yüzün ortaya çıktı Raghav.
Hangi yüzüm? Ne oldu? Ne gördün Mayura?
Biliyorsun. Omkar'ın davası ile ilgili bazı şeyleri bizden saklamıştın. Şehirden uzakta bu ıssız yere gelmenin nedeni de bu değil mi? Bana doğruyu söyle Raghav, İçeride kim vardı? Kiminle konuşuyordun? Omkar'ın davası ile ilgili bana hangi yalanları söyledin? Gerçeği hemen şimdi öğrenmek istiyorum.
Patronum değilsin Mayura. Tüm sorularına cevap vereceğim, merak etme. Fakat Bayan Mega, siz avukat değil misiniz? Birini takip etmenin suç olduğunu bilmiyor musunuz?
Kanıtlarla oynamak da büyük bir suçtur Bay Raghav. Tıpkı Omkar'ın davasında yaptığın gibi.
Mayura, beni suçlayamazsın. Henüz gerçekleri bilmiyorsun. Hadi gidin buradan. Geldiğiniz gibi geri dönün. Yoksa her biriniz hakkında soruşturma başlatmam gerekecek.
Beni istediğin kadar tehdit edebilirsin. Ama Omkar'ın davası ile ilgili gerçekleri öğreneceğim.
Omi burada sorun çıktı. Sonra arayacağım.
Ama dinle.
Ne oldu? Ha?
Anne, Mayura'nın başı dertte. Gitmek zorundayım.
Omi! Oğlum, durumu öğrenmeden hiçbir yere gitmeyeceksin. Babam peşlerinden gitti zaten. Aramasını bekleyelim. Anlamak zorundasın.
Anne, o zaman adamlarımı göndereceğim.
Ah.
Siz, siz affedersiniz. Siz kimsiniz?
Bay Raghav'ın tanıklarıyız. Onun güvenliği için buradayız.
<laughs> İyi deneme Raghav. Ama gördüklerinden sonra hala sana inanacağımı sanıyorsan büyük bir yanılgı içindesin demektir. Söyle, onlar hangi davanın tanıkları?
Sana neden söyleyeyim Mayura? O davayı da soruşturmaya başlaman için mi, he?
Yine de araştıracağım zaten. Kesinlikle yapacağım.
Peki. Onlar sahte tanıklar. Onları Omkar'ın davası için eğit.
Ne demek o?
Bu şu demek Mayura, bana olan inancını kaybetmiş olmana rağmen ben hala sana güvenmeyi tercih ediyorum farkındaysan. Bu yüzden Omkar'a yardım etmek istiyorum. Cinayet büro suçlunun Omkar olduğunu kanıtlarsa onu kurtarmak için bu son çaren. Tanıklar, Vishaka'nın öldürüldüğü zaman Omkar'ın yanlarında olduğunu söyleyecekler.
Böyle bir şeye gerek yok Raghav. Omkar'ın masum olduğunu kanıtlamak için yalan söylemeye gerek kalmayacak. Merak etme. Hmm. <clears throat> Siz Omkar'a yardım etmeyi düşündünüz. Çok teşekkür ederim. Size minnettarım. Lütfen bizim için dua edin.
Onu nereden buldun?
Abla, Raghav'ın o insanlarla konuşmadığından emin gibiyim ben. Bu boncuk birinin bilekliğinden düştü. O bilekliğin kimin olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Gerçekten çok yakındı. Neyse ki yaşlı çifti hazırlamışsın. Yoksa bütün planımız suya düşebilirdi.
Kesinlikle. Ama şoke oldum Raghav. Sen nasıl bir polissin? İstihbaratçı olduğun halde bunca zamandır. Birinin bizi takip ettiğin nasıl oldu da öğrenemedin?
Dinle. Üzgünüm. Olan oldu artık. Tek bir hedefimiz var. Omkar'ı nasıl hapse attıracağız?
Sen düşünmeye başladığında Vişaka çoktan planı uygulamaya başlamıştır bile.
Nasıl yani?
Yani suçlunun layık olduğu yer belli. Eğer onu serbest bırakırsan tabii ki doğasına uygun olan şekilde suç işlemeye devam edecektir. Yani hırsıza çalma denir mi hiç? Omkar'ı da evine gönderip orada kal diyemezsin. Hapse atmalı ve oradan da çıkmamalı.
Oraya varır varmaz beni arayın baba. Tamam. Alo, alo Mayura, neredesin? Her şey yolunda mı? Raghav bir şey mi yaptı? Ne oldu?
Omkar sakin ol, sakin ol. Tamam, hiçbir sorun yok. Biz, biz çok iyiyiz. Eve gidiyoruz şimdi.
Orada ne oldu Mayura?
Orada... Ah!
Mayura! Alo Mayura! Mayura!
Enişte arabayı durdur lütfen. Neler oluyor?
Dikkat!
Enişte dur, dur.
Sancar dikkat et! Arabayı durdur!
Frenler tutmuyor.
Alo Mayura! Mayura! Omkar'ın geliyor Mayura.
Mayura!
Omkar!
Mayura, sen iyi misin? Yaralandın mı? Hepiniz iyi misiniz ha?
Evet iyiyiz. Ne oldu anlamadım. Frenler tutmuyordu.
Omkar, burada ne işin var senin?
Çünkü başınıza bir şey geldi diye çok korktum.
Omkar, nasıl böyle büyük bir hata yaparsın? Evden çıkmaman gerektiğini biliyordun değil mi? Bileğinde hala takip cihazı var. Işıkları da yanıp sönüyor. Evden çıkmaman gerekiyordu. Polisler şimdiye kadar eve gitmiş olmalı. Her yerde seni arıyorlardır. Hapisten bu kadar zor çıkmışken sen, sen her şeyi berbat ettin. Evde kalıp bekleyebilirdin. Neden buraya geldin ki?
Hayır, artık bekleyemezdim. Evden çıktığınızdan beri gerçekten endişeliydim. Sensiz bir an geçiremem Mayura. Ne arayabildim ne de sana mesaj atabildim. Üstelik bağırdığını duydum ve ben de korktum. Eğer sen benim yerimde olsaydın ne yapardın? Beni evde bekler miydin? Söyle. Hayır. Yapmazdın. Hayatım tehlikedeyken beni kurtarmaya geldin. O bombada hayatını riske attın. Ben nasıl gelmeyeyim Mayura? Önemi yok. Hapse girsem de asılsam da fark etmez. Senin hayatın söz konusu olunca kanunları binlerce kez çiğnerim Mayura. Seni seviyorum. Sen benim hayatımsın.
Omi buradasın. Mancari aradı. Polisin evimizi kuşattığını söyledi.
Omkar, sen eve git. Polisle ben konuşacağım. Durumu açıklayıp onları ikna edeceğim. Söz.
Mayura, bana bir şey olsa bile sen şu anda iyi olduğun için çok mutluyum. Ama nasıl oldu da frenler öyle bozuldu söylesene.
Vay Vişaka vay. Şapka çıkardım. Planın ve kurnaz zekan için seni tebrik ederim.
<laughs> Bu muhabbet kuşunun sevgilisi için uçarak geleceğini biliyordum zaten. Pırr. Ama şimdi <laughs> kalan işi devam ettirmek zorundasın. Dikkat et. Ve bundan sonra sakın hata yapma.
Komiser, Omkar kaçmaya çalışmadı. Kaza geçirdiğimi düşündü ve bu yüzden de oraya geldi.
Omkar'ın ev hapsi almasına izin verilmişti ama o yasayı çiğnedi. Hapse girmesi gerek.
Kimseyi durdurmaya gerek yok Bay Pandey. Omkar'ı bırakalım.
Ama efendim nasıl olur?
Bay Pandey, Mayura doğru söylüyor. Orada bir kaza oldu ve Omkar ona yardım etmek için oraya gitti. Kaçmaya çalışmadı. Onu orada ben de gördüm.
Yeni tuzağın nedir Ragav, söyle.
Omkar, söyle bana, senin problemin ne? Eğer sana karşı çıkarsam büyük sorun yaşıyorsun. Seni desteklersem sen sorun çıkarıyorsun. Tam olarak ne istiyorsun?
Isıracak köpek önce kuyruğunu sallar. Bu da şüphe yaratır.
Omkar, bence sen köpeklerin dilinden herkesten daha iyi anlıyorsun. Ama ben, ben insan olarak doğdum. Bu yüzden bir köpeğin dilini anlamak benim için çok zor bir iş. Ve ben doğrusu insaniyet namına Mayura'ya yardım ediyorum. Sen onlara hiç yardım etmedin. Sen onları sadece incittin ve sorun yarattın, tamam mı? Mayura ve ailesini asla korumadın. Bu yüzden de ona yardım etmek isteyen bütün insanlardan şüphe ediyorsun.
Doğrusunu istersen, ne düşünmek istersen düşünebilirsin. Çünkü bu senin problemin. Ama ben ne yapmak istersem onu yapacağım. Anladın mı? Bay Pandey, bırak onları.
Üzgünüm. Artık davaya bakmıyorsunuz. Cinayet büro emir verdi. Ev hapsi dedi. Omkar yasayı çiğnedi. Onların emirlerine uymak zorundayım. Size karşı çıkmak zorundayım.
Mayura, bana inanman gerek. Ben elimden geleni yaptım.
Efendim?
Ah, ağzımı fena yaktı.
Bu kadar çok yalan söylersen tabii ki dilin yanar, değil mi Ragav?
Tebrikler Mayura. Artık sen de Omkar gibi konuşmaya başlamışsın.
Ne yapabilirim? Ne de olsa ben Omkar'ın karısıyım. Beni de biraz etkiliyor.
Ben sana ne yaptım Mayura? Neden benden bu kadar nefret ediyorsun ki anlamıyorum. Ben sadece yardım ediyorum.
Neden? Neden bana bu kadar yardım ediyorsun Ragav?
Mayura, seni arkadaşım olarak görüyorum. Başka ne olacak ki?
Sadece arkadaş mı?
Ee, evet. Sadece bir arkadaş. Evet. Başka ne?
Ragav, Omkar bana her şeyi anlattı. Benden hoşlandığını biliyorum. Beni bir arkadaştan fazlası olarak gördüğünü biliyorum.
Mayura,
Sadece suçlular bunu yapar. Gözlerini kaçırıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.